Savrulan yaprağın, uçan kuşun, akan suyun, toprağın uyanışını bekler diriliş erleri. Gün döner, mevsim geçer. Derken bir kıran girer toprağın canına. Ama iyilik ölümsüzdür. Devir biter, devran döner. Hızır misali artık düşmüştür toprağa cemre. Kalkar ruhlar uykusundan, gerilir. Gökleri inletir, yerleri titretir. Tırnaklarıyla kazırlar toprağa yeminlerini, iyinin etrafında toplanan adalet neferleri. O an öyle bir yol açılır ki önlerinde, doğası bereket, pusulası adalet, nihayeti huzur. Bir yol ışığa doğru yürünecek. Vatanı için canını hiçe sayanla büyüyecek. Bir yol ki iyileştirecek yarınları ve bütün anlamları. Her güne hayat veren bir güneş gibi sabahları.
Her namazımda dua ediyorum. Diyorum ki ya Rabbim, Allah'ım, arkadaşlarımı koru. İftiradan koru, iftiracılardan koru. Zalimden koru, zulümden koru. Biliyorum ki onlar iyi ve cesur insanlar. Onlar çok şeyden vazgeçtiler. Onlar canlarından vazgeçtiler. Onlar itibarlarından zaman zaman vazgeçtiler. Onlar aramızdaki bu genç evlatlarım için söylüyorum. Bazılarınız o günlerde istikballerinizden vazgeçtiniz. Allah sizleri, Allah sizleri İki cihanda inşallah berhudar eylesin. Cenab-ı Hak sizleri korusun. Allah beni de hem kendi huzurunda hem sizlerin karşısında utandırmasın. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bugün burada bu soğukta, bu yağmurda bu iradeyi gösteren kardeşlerim. Haramiler gidiyor, haramiler gidiyor. İyiler geliyor. İyiler başardı, başaracak. İyilerle Türkiye'de her türlü güzellik mümkün. Türkiye iyi olacak. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Sevgili iyiler, Başbakanımızı coşkuyla, alkışlarla, al bayraklarla ağırlayalım mı sevgili iyiler? Başbakanımız işte bizlerle birlikte. Hadi şimdi tüm bayrakları yukarıda görmek istiyorum sevgili iyiler. Haydi salla Türk bayraklarını, al bayrakları. Harikasınız sevgili iyiler. Türkiye'nin dört bir yanından geldiler. Yağmur çamur dinlemediler. Soğuk kış dinlemediler. Kırmızı bayraklar, al bayraklar, Türk bayrakları sallansın lütfen. Sallansın lütfen.
Evet sevgili iyiler, sevgili vatandaşlarımız, içeride tabii ki bir program gerçekleşecek. Ama bizler programı buradan, bu büyük sahneden takip edeceğiz. O yüzden sizler lütfen buradan bir yere ayrılmayınız. Sonrasında içerideki program sona erdiğinde Başbakanımız